Ben Emirhan Karasakal, Giresun Alucra Karabörk köyünde yaşıyorum. yirmi üç yaşındayım. Karabörk köyünün genel kültürü, kültürel mirasını sürdürmeye çalışıyorum. Son, son ustasının yaşlılıkla nedeniyle, yaşlılık nedeniyle sürdüremediği Karabörk kamasını canlandırıp sürdürmeye çalıştı, çalışıyorum. Karabörk kaması aynı zamanda bıçak bıçağı ve bel bıçağı olarak da bilinir. Karabörk kamasını makastan döverek yapıyoruz. Sap kısımlarına koç boynuzu ve manda boynuzu kullanıyoruz. Pirinç işlemelerle sap kısmına çevirme, çember şeklinde süslemeler, işlemeler yapıyoruz. Kılıflarını ahşaptan, kavak ağacından oyuyoruz. Deri, deriyle kaplama şekilde, dikişle kaplama şeklinde dikim yapıyoruz. Bıçağa merakım olduğu için Karabörk kamasıyla sürdürmeye çalıştım. Babamın sayesinde bu merakımı gördüğü için bu küçük atölyeyi kurduk.
Körüklü ocağımızı kurduk. Giresun'dan Mahir Henden'le tanıştım. Bana tam desteğini sundu. Kültürel miras ustasıdır o da. Bana ekipman desteğinde bulundu. Kendi atölyesinde bana bana ve bazı arkadaşlara kurs vermek sözünde bulundu.